Mısır'ın görkemli saraylarında, zamanın güçlü hükümdarlarından biri olan Firavun hüküm sürüyordu. Ancak Firavun'un gücü, bir kadının inancı ve cesareti karşısında sarsılacak, bir bebeğin kaderi, Allah'ın takdiriyle değişecekti. Hazreti Musa aleyhisselam doğduğunda, Mısır'da Firavun, özellikle Hazreti Yakup'un soyundan gelen erkek çocuklarının öldürülmesi için acımasız bir zulüm başlatmıştı. Hazreti Musa aleyhisselamın annesi, oğlunu korumak için onu bir sepete koyarak Nil Nehri'ne bırakmaya karar verdi. Allah'a olan güveni ve inancıyla bu zorlu durumda bile sabır gösterdi. Sepet, Allah'ın takdiriyle Firavun'un sarayına kadar sürüklendi. Sepeti bulan hizmetçiler, içindeki bebeği Firavun'a getirdiler. Firavun, çocuğun Hazreti Yakup'un neslinden olduğunu anlayınca onu öldürmek istedi. Ancak Hazreti Asiye hemen araya girdi ve şu sözlerle Firavun'u durdurdu. Bu çocuk bize ne zarar verebilir? Belki ileride bize faydası olur ya da biz onu evlat ediniriz. Hazreti Asiye, Firavun'un sert ve acımasız tutumuna rağmen Musa'nın yaşaması için mücadele etti. Sonunda Firavun'u ikna etti ve bebek Musa aleyhisselam sarayda büyümeye başladı. Hazreti Asiye'nin yüreği, Hazreti Musa'nın masumiyeti ve Allah'a olan sevgisiyle doluydu. O, sarayın görkemli duvarları içinde büyüyen Hazreti Musa'ya bir anne gibi şefkat gösterdi ve onu korumaya devam etti. Yıllar sonra Hazreti Musa aleyhisselam peygamberlikle görevlendirildiğinde Firavun'a Allah'ın birliğini tebliğ etmeye başladı. Firavun, Hazreti Musa'yı düşman ilan edip inananlara baskı ve işkence uygulamaya başladı. Ancak Hazreti Asiye, Hazreti Musa'ya iman etmişti ve bu imanını saklamadı. Firavun, karısının Hazreti Musa'ya iman ettiğini öğrenince çok öfkelendi. Onu dininden döndürmek için ağır işkenceler yaptırdı. Ancak Hazreti Asiye, imanından vazgeçmedi. Bu süreçte dua ederek Allah'a şöyle yalvardı. Rabbim, katında cennette bana bir ev ver. Beni Firavundan ve onun yaptıklarından koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar. Firavun, onun imanını kırmak için daha da zalimleşti. Ama Hazreti Asiye, Firavun'un sarayındaki ihtişamı, serveti ve gücü reddetti. Allah'a olan inancı her şeyin üzerindeydi. Sonunda işkenceler altında şehit oldu. Hazreti Asiye'nin hikayesi bize şu mesajı verir. Dünyanın zenginliği ve gücü, Allah'a olan iman ve sadakatin yanında hiçbir değer taşımaz. Firavun'un sarayında bile bir insan, Allah'a teslim olabilir ve zulme boyun eğmeyebilir. Hazreti Asiye, bu cesaretiyle tarih boyunca inananlar için bir örnek olmuştur. Sonuna kadar izleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak beğeni atmayı unutmayın.